Adana Yumurtalık'taki din ve kanaat önderlerinin yanı sıra muhtarlara Adana İl Jandarma Komutanlığı tarafından tebellüğ edilen yazıda mahalle sakinlerine yerleşim birimlerinde rastladıkları yabancıları ve şüpheli davranışlarda bulunan kişileri ihbar etme çağrısı yapıldı. IŞİD terör örgütünün Alevi şeyhlerine ve kanaat önderlerine yönelik saldırı hazırlığında olduğu istihbaratı Adana ve Hatay'da yaşayan Aleviler arasında büyük tedirginlik yarattı. Yumurtalık Merkez Jandarma Karakol Komutanı Jandarma Kıdemli Başçavuş Ercan Ateş imzalı tebellüğ belgesinde 4 Kasım 2016 tarihinde alınan bir istihbarattan söz ediliyor ve DAEŞ muhtemel eylemi konulu mesaj emri adıyla bir tebellüğ belgesi hazırlanıyor. Belge daha sonra askeri yetkililer tarafından Yumurtalık ilçesindeki mahalle muhtarlarına ve Alevi kanaat önderlerine tebliğ ediliyor. 3 maddeden oluşan istihbarat belgesinin birinci maddesinde DAEŞ terör örgütünün Adana'da Alevi ve Nusayri vatandaşlara yönelik terör saldırısında bulunabileceği, buna yönelik istihbarat toplama ve keşif faaliyetlerinde bulundukları, bu nedenle muhtarların ve kanaat önderlerinin halkı uyararak şüpheli ve yabancı şahıslara karşı dikkatli olmaları, şüpheli durumları 156 jandarma ihbar hattına bilgi vermeleri önemlidir şeklinde durumu özetleyen bir ibare bulunuyor. DAEŞ terör örgütünün eylemlerine yönelik vatandaşların dikkatli olmasının istendiği uyarı belgesi aralarında Hatay'ın da bulunduğu bölgedeki Aleviler arasında tedirginlik yarattı. Daha önce 2015 yılında da benzer bir gelişme yaşanmış ve Aleviler DAEŞ tehditine karşı uyarılmıştı. Diğer yandan Türk Silahlı Kuvvetleri terör örgütüne yönelik yurt içi ve yurt dışında ciddi operasyonlar düzenliyor ve bu operasyonlar sonucunda terör örgütü ciddi kayıplar veriyor.